Hepiniz arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Türkiye, Faşist Türkiye serimize başlıyoruz. Faşist Türkiye serimizdeki hedeflerimiz şunlardır. Balkanlara gireceğiz. Ondan sonra İngiltere'de Mısır, Nazi ve İtalya ile ittifak olacağız. Sovyetlerle ilişki kurup Fransa ile arayı iyi tutacağız. Fakat Suriye topraklarını alacağız. Ondan sonra Balkanlara gireceğiz. Irak'a gireceğiz. Ve serimize vergiler, mallar, yatırımlar üçlüsünü ayarlayıp başlamak istiyorum. Ee, şöyle verelim hemen puanlarımızı. dört, dört. Buna da kaç verelim? Bayağı verelim. yirmi verelim. Allah, kolonizasyonu yanlışlıkla bastım. Orduya da yirmi bir verdim. Evet, iyi oldu, tamam. İlk hedefimiz kesinlikle Bulgarlar. Çok güçsüz bir devlet. Sadece on beş bin ekonomileri var. Hemen orduları basalım. Biraz para, tamam. Harika, bu ordunlara yeter ve artar bile. Biraz daha ordu basalım, belki zorlanırız. Hemen Bulgar-Türk Savaşı'nı başlatıyoruz. Biz faşist olduğumuz için gelene geçene dalarız. Ama gerçekte faşizm çok kötü bir şeydir. Kesinlikle faşizmi şiddetle önermiyorum. Bak, önermiyorum. Almanlarla iyi ilişki geçirip İtalyanlarla da unutmayalım. Sovyetlerle de saldırmazlık paktı imzalamaya devam edelim. Bu arada arkadaşlar bu videoyu sonradan seslendiriyorum. Ondan dolayı bazı aksaklıklar olabilir. Siz beni anlayışla karşılayın. Bu arada Bulgaristan'a karşı bir kayıp verdik. Güçlü daldılar. Ama ordular bitti. Evet, keşif yapıyoruz. Osmanlı keşfi. Evet. Devam edelim. Bulgaristan toprakları da bitti bitiyor. Zaten bitti diyebiliriz. Bütün ordularını kaybettiler bile. Kaç orduyla saldıralım? on bir askerle hücum edelim. Yine de kayıp verdirdik. Bu sefer elli bir orduyla saldırdık ve elli bir orduluk Vidin seferini başarıyla tamamladık. Bulgaristan'ın tamamını alıyoruz. Askerleri geri Ankara'ya çağıracağız ama ilk önce Haskova'da toplayalım. Evet, biraz düşünelim bakalım neler yapabiliriz. Evet, hala Birleşik Krallık ve Nazi savaşa girmemiş. Bu harika bir şey. Biz geliştikten sonra savaşa girerlerse bu bizim için harika olur. Ancak bizden sonra girerlerse bizim artık faşizmi tek başıma yürütmemiz gerekir. Neyse, devam edelim. Ama Sovyetlere karşı çok zorlanırız. Nazi ve İtalya olmazsa. Evet, devam edelim. Şu asimile işlemlerini de yapalım hızlıca. Ordular geri Ankara'ya dönüyor. Faşist Türkiye dünyanın en büyük onuncu devleti. Değil, on birinci devleti ama ona yükseliriz. Evet.
Araştırma yatırımları devletimiz için çok önemli. Özellikle de gelirimiz için. Hiç bakmayacağım bile. Gelişsin gelişsin dursun. Evet. Bunun beklemesi çok sıkıntı biliyorum ama bekleyeceğiz. Ama çok hızlı bir şekilde bitirdik. Oo, sekiz binlik bir gelirimiz var. Bu harika. yirmi tane teknolojik yatırım. Ordu bakımını fulle. Geri kalanlarını da vergi gelirine vermiyoruz. Çünkü devlette vergi toplamak diye bir şey yok. Faşizmde vergi yok. Biz kesinlikle gerçekçi bir oyunuz. Faşizmde vergi yok. Vergi yok faşizmde. Mustafa Kemal Atatürk faşist. Evet arkadaşlar, bu bilgiler doğru. Evet, aga be, depremzede şiirler aga. Bile bile yandı yüreğim. Yana yana söndü yüreğim. Bile bile yandı. Bu arada vefat eden herkese Allah'tan rahmet dileyelim. Benim arkadaşımın da büyük bir kaybı oldu. Ebrar sitesinde oturuyorlardı. Yani diyebileceklerim bu kadar. Allah depremzedelere yardım etsin. Kafanızı dağıtmak için zaten bu videoyu çekiyorum. Bundan dolayı da depremle ilgili başka video, pardon söz geçmeyecektir. Evet. Irak. Irak, sen kime şekil şukul yapıyorsun? Bu ordu sana yeter, artar da bile. Hatta Yugoslavya'ya bile yeter ordu ama biz Yunanistan'a saldırmayı tercih ediyoruz. Ordularımızı dağıtalım hızlıca. Evet. Bu arada arkadaşlar mobilden oynuyorum. Ondan dolayı biraz zorluklar da yaşıyorum. Videomuzun beşinci dakikasındayız. Evet. Daha beş dakikada ikinci savaşımızı ilan ediyoruz. Ve Yunanlara karşı büyük bir orduyla giriyoruz. Bu arada yanlışlıkla on iki bin ordu vermişiz Seras'a. Ama Alexandropoli'ye de yirmi bir binlik orduyla giriyoruz. Giriyoruz. Evet. Sonraki bastığımız an Seras'a da Alexandropoli'ye de giriş bulunmaktayız. Evet. Yunanlar da sürekli çıkartma atıyor. Bütün güçlerini çıkartmaya veriyorlar. Bak. dört binlik çıkartma atılır mı? Ya arkadaş, arkadaş bu nasıl bir şeydir ya? Arkadaş sürekli çıkarttır, ay, çıkartma atıyorsunuz. Evet, çıkarttırma atıyoruz. Çıkartma atıyorsunuz ya, olmaz ki. Neyse, en azından Atina'ya da bir çıkartma gerek kalmadı orada. Orduya gerek yok. Orduya gerek yok denizdeki. Atina'ya da girdik. Arkadan bin sekiz yüz geliyor zaten hocam. Hocam bin sekiz yüz değil on altı binmiş. Şu ordu da Girit'e gitsin boş yere Atina'ya çıkacağını. Evet.
Ordu bir kısmı Rodos'a gitsin. Şurada yenilgi almayacağız inşallah. Evet. Ben bundan sonraki planlarımızı da söyleyeyim. Yugoslavya veya Romanya'ya gireriz. Ama ondan önce Arnavutluğa da girip bir küçükleri harbiden sileriz. Direkt evet, evet, evet. Bir toprak bile bırakmıyoruz ve Yunanların işini bitiriyoruz. Bitti. Hanımelli kurabiye. Şimdi ordularımızı, hatta dur geri toplamasak mı? Bekle. Bu ordu Arnavutluğa yeter de artar bile. Hatta çok iyi yeter. Çok rahat gireriz. Evet, Arnavutluğu da hemen bitirelim şöyle. Yugoslavya'ya da büyük bir cephe açmış oluruz. Hızlı bitirmek adına. Evet arkadaşlar. Yugoslavya ile Romanya'ya aynı anda savaş ilan etmeyi düşünüyorum. Eğer bu isteğimi gerçekleştirebilirsem öf öf. Romanya ile adeta Türk... Ya hayır, yapma bunu ya. Ya bunu yapma işte, her türlü yenileceksiniz. Tamam arkadaşlar, faşizmi ben tek başıma salacağım. Bunların savaşına girsem faşizm biter. Köklü biter. Evet, şimdi asimiller yapılana kadar asimiller. Yani Türkleştirme demeyelim. Kesinlikle bir Türkleştirme değil. Yozlaştırma da değil. Bu var ya, öf öf, bu vatan sevgisi oğlum. Oğlum bu vatan sevgisi. İran'ı kimseye kaptırmam. Afganistan, Uygur'u diye bütün Çin'i almayı düşünüyorum. Yani Afganistan bizim büyüme yerimiz. Artık Almanlarla da ittifak olamayacağımıza göre tek büyük noktamız tam bütün Çin'i almak. Ama ekonomilerini to- toplasan elli bin anca eder. Britanya Hindistan'a da savaşta vasallar. Avustralya falan. Yeni Zelanda çok yatırım yapıyor. Bu bayağı yatırım yapsın. Nüfusu da az olduğu için hemen girerim. Türkiye en büyük ekonomi haline gelir bir anda, derler ki what the... Neyse, devam edelim biz. Ordular Ankara'ya gelin. Nı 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 nı. Biraz paramız olsun. yüz elli bin yeter gibi. Tamam. Oo. Biraz daha artsın. Tamam. Saat on dokuz yirmi dokuzuna bakıyorum saat. Evet. Biraz konuşmayı keseceğim. Çünkü biraz boğazım ağrıdı. Evet. Ordu basımlarını işleyeceksiniz. Fethiye'yi basmasaydım iyiydi. Bir iki üç dakika rahatlayacağım. Nefes alacağım.
Evet, ordular geri Ankara'ya geliyor. Fethiye'den basmak çok büyük bir hataydı. Fethiye'de o ekonomi çünkü çok iyi. Çok ileri düzey bir ekonomisi var. Evet. Şimdi bu ikisiyle de hem Romanya hem Yugoslavya'ya aynı anda gireceğim. Diyecekler ki Türkiye, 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 Türkiye. Yaklaşık kaç sınırımız var acaba? Allah Allah, ne yapsak? Biraz daha ordu basalım. Bu orduyla hem Romanya'ya hem Yugoslavya'ya saldırabileceğimizi düşünüyorum. Ama aslında şöyle düşünüyorum. Yugoslavya'da büyük bir zafer alırız. Tamam mı? Çok rahat gireriz. Ama Roman sınırına daha az asker düştüğü için cephe sayısından dolayı Yugoslavya'dan ordu kaydırıp Romanya'ya alırız. Ki ben uzun zamandır bu oyunu oynuyorum. Kerem Yılmaz Erencil ile kadar falan olmasa da. Hani az çok böyle şeyleri biliyorum. Kesin böyle bir olay yaşanacak. Ama Türkler akıllanmaz. Neyse, devam edelim. Bizim diğer ordumuza ne oldu? Bir sonraki tura bakalım. Şurada on bin ordu, on bin ordu ne geziyor arkadaş? Gönder şunu ya. Hadi. Hadi bakalım. Bismillah dedik, savaşları ilan ettik. Bu arada hala iki binlik bir gelirimiz var bu kadar ordu basmamıza rağmen. Bu da Türkiye'nin menfaatini, şeriatini, şerefini gösteriyor. Baksana kaç toprağa aynı anda saldırıyor. Bol. Bas oğlum, bas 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 bas. Evet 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 evet. Budapeşte'ye ordu kaybı vermeden girdik. Makedonya sınırlarında büyük ordularımız var cephe sayısından dolayı yine. Ya arkadaş, o orduyu soktun yine kovalamacı olmasın diye bize gelir yaşatıyorsun ya. Ay gelir diyorum, zorluk yaşatıyorsun ya. Ya ama bu da Yugoslavya'nın adamsızlığıdır kardeşim. Bu arada daha ilk turlardayız ve yüzde onun üstünde bir başarı elde ettik. Bu da bizim menfaatimizdir, bizim gücümüzdür. Evet, devam edelim. Orada güçlü bir or o, o tur atlamasaydım iyiydi. Neyse, devam edelim. Dediğim gibi Yugoslavya'ya çok rahat giriyoruz. Orduları <laughs> kaydırmaya başlayalım. Dediklerimi tahmin ettim ama yapmadım. Çünkü ben çok zeki bir insanım. Bir Türk mantığıyım. Evet.
Bu Roman savaşı yaklaşık üç dört bulamadı beş dakika sürer. Çünkü Romanlar zorlayacak. Yugoslavya'ya cephe sayısından dolayı rahat gireriz. Zaten ben Arnavut'ta ondan dolayı aldım. Cephe sayısı artarsa Yugoslavya'ya daha kolay gireriz ya, ama bu sefer Romanya'da zorlanıyoruz. Ki şuradan bakınca bir bölümde ne kadar şey yapmışız be arkadaş. Ya bu da Türkiye'nin menfaati be hocam. Neyse Belgrad'a da girelim. Cacak. Cacak. Evet, Monster Notebook. Oyun bilgisayarı. Monster Notebook bir liraya yaparım sponsorluğunu. Çünkü Monster ele geçiriyorum. Seni ele geçiriyorum Eyüp. Sen benim... Ya bak yine kapkaç yapacak ya. Ya o ordu ya. Ya yüz seksen sekiz orduyla ya ya ya. Ya görülür mü ya? Ya bir kere bu ülkenin menfaatini düşürür. Böyle şeyler yapmayalım lütfen. Ama bu olmuyor. Oralarda defans yapsanız iyi olur. Biz Yugoslavya'ya çok rahat gireceğiz. Ama sizin de Romanya'da savunmanız gerek. Çok güzel konuşuyorum ama yine de normale döneceğim. Yoksa beni salak sanacaklar. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Oh. Her türlü kazanacağımız bir savaşı o kadar çok uzatıyorlar var ya. Aga senin etin ne budun ne ya? Ya arkadaş bu arada saldırırlarsa Konstanya'yı kaybederiz. Orduları çekelim. Evet. Devam. Budapeşte'ye girdiler. Budapeşte'yi kurtarırız büyük ihtimalle de. Bak bu sefer de kırk üç ordu. Evet, Budapeşte'yi kurtardık. Tahmin ettiğim gibi şeyi kurtaramadık. Konstanya'yı. Ya bak dört yüz sekizlik ordu getiriyor bu sefer de. Siz ne gıcık bir milletsiniz Yugoslavya ya. Siz ne gıcık bir milletsiniz. Arkadaş. Bu arada videomuzun on beşinci dakikalarına geliyoruz. Bu son savaşımız olur. Bundan sonra da videoyu bitiririz büyük ihtimalle. Hadi bakalım. Ama yenebileceğiz mi? Yani o bile ya tam yeneriz de nasıl bir savaş dönecek acaba? Devam edelim.
Evet, Türkiye'nin büyüklüğüne bak. Bir bölümde Balkanları fethediyoruz be. Kerem Yılmaz'dan iyiyiz. Oh yeah. Bu arada bu videoyu Kerem Yılmaz görürse lütfen yorum yapsın. En büyük Age of History ikide hayalim onunla birlikte video çekmektir. Yani Age of History ikide kazanmak değil, Kerem Yılmaz'la video çekmek benim için daha iyi olur. Bu arada biz saldırılarımıza devam edelim. Evet. Savaşın da artık sonlarına doğru geliyoruz. Evet, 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 evet. Yine on sekizlik ordularla, yine adamla yakışmayan ordularla giriyorlar. Kalkaç yapmazlarsa bu tur Yugoslavya'yı bitirir. Romanya'yı da bir iki tura bitiririz artık. Hatta iki tur sonra, bu tur değil sonraki tur bitiririz Romanya'yı. Ama bu kapkaççı Yugoslavya'yı bilmiyorum. Onu da bu tur yeneriz herhalde. Evet. Caca biraz ordu gönderelim. Bas orduya. Sıkıştır sıkıştır sıkıştır. Kapkaç mapkaç yapmasınlar. Hadi hadi hadi. Biz tiki takayı İspanya'dan öğrendik hadi. Tiki taka tiki taka tiki taka. Tiki taka. Evet evet evet. Ya ya gerçekten çok gıcık bir konu ya. Bir de biz Romanya'ya niye saldırmıyoruz? Bir dakika. Oo, İtalya ile Almanlar feci yeniliyor. Ben dedim iyi ki ittifak olmamışız. İlişkileri de şimdi geliştiriyorlar. Vay uyanıklar vay. Evet. Bu tur iki savaşı da bitiririz büyük ihtimalle. Ve iki savaşta bit bit bitti. Evet. Barış antlaşmalarını imzalayalım. Oh. Türkiye bütün Balkanları aldı. Evet, faşizmin en büyük önderi artık biziz. Romanya'nın tamamını aldık. Yugoslavya'ya da dedik tamamınız bizim. Masal ya. Ya savaş tazminatı almayacağım. Ya. Çıldırın çıldırın. Ve savaş da burada bitmiştir. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Bugün yaptıklarımızı kısaca özetlersek Balkanlara girdik.